Kıymetli dostlar merhaba. Bugün iş hayatındaki mobbingi konuşalım istiyorum. Diğer videolarda farklı farklı alanlarda mobbingi konuşmuştuk. İş hayatı spesifik bir alan ve son dönemlerde sıklıkla karşımıza çıkan bir konu iş hayatında mobbing. Çünkü iş hayatı artık sadece profesyonel becerilerin sınandığı bir yer değil, aynı zamanda kişilerin psikolojilerinin de sınandığı bir yer. Dolayısıyla burada bizim manipüle edilip edilmediğimizin bilincinde olmamız ya da farkında olmamız psikolojik açıdan bizi koruyacağı gibi profesyonel anlamda da profesyonel hayatımızın daha yolunda gitmesine katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. O zaman bizim şuna bakmamız lazım. Yani ne olduğu zaman biz manipüle ediliyoruz? Bunu bilmemiz lazım. Yani bizi yönlendirmeye, kontrol etmeye ya da kendi çıkarları doğrultusunda e, sevk etmeye çalışıyorsa e, bunu bizim anlamamız gerekiyor. Öncesinde anlamamız gerekiyor. Örneğin bir arkadaşımız var, bir iş arkadaşımız var. Kendi sorumluluklarını sürekli bize e, devretmeye çalışıyor, bize veriyor ya da sürekli bizi suçluyor ya da bizi baskı altında tutuyor. Bu bir manipüle tekniğidir arkadaşlar. Bu burada bir manipüle tekniği olup olmadığını da aslında şöyle anlayabiliriz. Buradaki duygu suçlu hissetmek. Eğer bizi suçlu hissettiriyorsa sürekli biz manipülasyona uğruyoruz orada. Sonrasında manipüle eden kişi bizimle bunun, bununla ilgili yaptığı manipülasyonla ilgili bizimle yüzleşmek yerine sürekli imalı sözler söyler, sessiz kalır ve bizi sınar, bizi huzursuz ederek sınar. Dolaylı yollardan imalar yapar, mesajlar vermeye çalışır. Öyle ki özellikle geri bildirim verirken açık olmak yerine e, imalarla hareket eder. Siz farkında olmadan aslında sizi yönlendirmeye çalışır. Aynı zamanda bu kişiler bilgi saklarlar, bilgiyi çarpıtırlar. Nihai amacı sizin işinizi iyi yapmamanız, yanlış yapmanız. Özellikle rekabetçi iş ortamında bunun, bu durumla sıkça karşılaşılabiliyor. Manipülatörlerin bir de önce sizi övme ile birlikte güveninizi kazanma, ardından sizden faydalanmak için taleplerde bulunma gibi bir özellikleri de var. İşte sen bu işte çok mahirsin, bunu yapabilirsin, bunu sadece sen halledebilirsin gibi sözlerle sizin gözünüzü boyayarak sizi motive ederler. Ardından da siz bir bakmışsınız, ooo, o kadar çok iş bir araya gelmiş ki sorumluluk, hangi ara bunlar size devredildi, farkına bile varmazsınız. Bu kişiler e, mağdur rolü de oynarlar. Yani sürekli mağdur gibi de davranırlar. Sürekli sanki sadece kendileri iş yapıyorlar, siz hiçbir iş yapmıyorsunuz İş yükünden konuşurlar, şikayet ederler. Sizin desteğinizi beklerler. Yani yine burada bir transfer etme işlemi var. Siz yardım ettiğinizde de bu sizin göreviniz olur. Bu bir alışkanlığa dönüşür ve sürekli görevi aktarırlar, görevi aktarırlar. Siz de o işte dağın altında, iş yükü altında kalmış olursunuz son tahlilde. İş hayatında manipülasyonu nasıl fark edeceğiz konusunda size aktarabileceğim belli başlı aklıma gelen başlıklar bunlardı. E, fark ettikten sonra neler yapabileceğimizi, nasıl önlemler alabileceğimizi de başka bir videoda konuşalım, olur mu? O zamana kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili ve kıymetli dostlarım.